Yaşam Koçu Vicdan diye bir izleyicim şöyle bir soru soruyor. Allah bilmiyor muydu kadının gelecekteki durumunu? O güne göre inmiş ayet diyorsunuz. Bunun açıklaması nedir? Efendim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım yine. İyi günler diliyorum. Bugünkü kısa sorularınızı cevaplar şeklinde videolar serisini hazırladım. Ve bunlardan sizden, sayın izleyicilerden, YouTube kanalımdan biliyorsunuz Gazi Özdemir YouTube kanalı söz konusu. Ve YouTube kanalımda ben çeşitli konularda videolar hazırladım. Ve bu videolar YouTube kanalımda oynatma listelerine girerseniz benim haftalık sohbetler başlığı altında olan havuzda 20'nin üzerinde konularla ilişkin videolarım var. Biliyorsunuz bu YouTube kanalının bütün tıklamaları, abonelikleri, seyretmeleri YouTube tarafından değerlendirilip fiyatlandırılıyor ve belirlenen miktar aylık olarak vakfın Vakıflar Bankası hesabına doğrudan doğruya gidiyor. Benim bütün uğraşım vakfın gelirini arttırmak ve öğrenci burslarımızı aksatmadan devam ettirebilmeyi başarmak. Allah rızası için. Ve burada bağış yapanlarla ilgili herhangi bir öğrenciyle karşılaştırma, yani alan el ile veren eli birbirlerine ben tanıştırmıyorum, buluşturmuyorum. Bu prensibi uyguluyorum çünkü. Şimdi sorulardan birincisi ve her soruya bir video hazırlayacağım. Ve birkaç kısa olursa birkaç soruyu bir arada da yapabiliriz. Şimdi yaşam koçu Vicdan diye bir izleyicim şöyle bir soru soruyor. Allah bilmiyor muydu kadının gelecekteki durumunu? O güne göre inmiş ayet diyorsunuz. Bunun açıklaması nedir? Şimdi esasında Kur'an iki türlü mesajlıdır ve iki türlü kurallar olduğunu bildirir bu mesajlarıyla, ayetleriyle. Bazı ayetlerde sadece muhkem kurallar değişmez, anayasa maddelerini bildirir ki bu muhkem kurallarda tartışılmaz, ezeli, ebedi, her toplum için ve her zaman geçerli olan değişmez kurallar.
Ve bunlar Kur'an'da ben 216, 226 tane belirledim. Bu muhkem kuralları 226'sı yasaklar, 216'sı da sevaplar, serbest olanlar, yapmamız istenenler. Toplam olarak 440 muhkem kural belirledim Kur'an'da. Ve bunlar bizim için İslam'ın şart kurallarıdır. Şimdi bu muhkem kurallar ile değişmez kurallar bildirilirken 440 tane, bunun yanında bir de çok seçenekli ve birden fazla zamana ve zemine göre, toplumlara göre farklı anlamlarda uygulanabilecek çok seçenekli, müteşabih, değişken kurallar da bildirilmiş ayetlerde. Hatta bazı ayetlerde sadece muhkem kural vardır. Bazı ayetlerde muhkem kuralı gerçekleştirecek araç yöntem olarak müteşabih kuralı da beraberdir aynı ayette. Veya bazen sadece müteşabih, bir önceki veya bir sonrakinde muhkem kurallar vardır. Yani Kur'an'daki ayetlerin bir özelliği bu. Şimdi bu muhkem ve müteşabih meselesi Ali İmran 7. ayette açıkça belirtiliyor. Ve bu ayetin ben devamında olan yorumlarımda da ayrıntılı açıklamalar, bilgiler vermişimdir müteşabih ve muhkemle ile ilgili. Şimdi dolayısıyla bu sonraki zamanlara ve sonraki toplumlara göre Kur'an indirildiği toplumlardan sonraki toplumlar ve sonraki zamana göre dinamik özellikli olan müteşabih kurallar sayesinde Kur'an esasında sadece indirildiği zamana değil, bu dinamik özelliği nedeniyle, müteşabihlerin dinamiklik özellikleri nedeniyle çok seçenekli olmaları, çünkü değişken demek, ezeli ve ebedi bir kitap özelliğini ve dinamik bir kitap olduğunu, canlı bir kitap olduğunu bize özellikle vurguluyor. Şimdi dolayısıyla kadına yönelik olan ayetlerin baktığımızda esasında Kur'an'da Kur'an kadının aleyhinde olabilecek tek bir kelime söz konusu değil. Eğer kadının aleyhinde tercüme edilmiş bir ayet bulursanız herhangi bir Kur'an tercümesinde bilin ki yanlış tercümedir. Çünkü yaratan kadını ve erkeği yaratırken insana da hitap ediyor. Ya eyyühen nas diyor. Bir de kadına da ayrıcalık veriyor.
Üç sure, Nisa suresi, Mümtehine suresi ve Mücadele suresi. Üç sure kadınlarla ilgili. Ve onları koruyucu özellikte olan sureler bunlar. Ve neslin devamını sağlayacak olan anne rahmini de kadına vermiş, dişiye vermiş ilahi sistem. Ve böyle bir yaklaşımda, böyle bir sistemin, ilahi sistemin varlığı yaklaşımı kesinlikle kendi yarattığına herhangi bir zarar gelmesini ister mi? Mümkün değil. Hele hele dişi nesle, kadın nesline. Şimdi dolayısıyla böyle bir kadınlarla ilgili yanlış tercümeler esasında 1400 yıl önce yapıldı. Ve 1400 yıl önce yapılan o ilk 3 Kur'an tefsiri ve 14 tefsir kitabında Kur'an tercümesi ve 14 tefsir kitabında o yanlış tercümeler şeklinde bir yanlış tercümeler ve yanlış tefsirler yapıştırıldı. İlk eserler bunlar. İşte o ilk eserler olmaları özellikleri nedeniyle bunlar yanlış değildir, mutlak doğrudur diye yaklaşılarak bugüne kadar aynı yanlışlıklar, tercüme hataları devam ettirildi. Onun için bu tercüme hataları ne olduğuna ilişkin açıklamalar ve şeyler benim hem Kur'an kitabında var, hem okul kitabında var, hem de diğer bütün diğer kitaplarımda da net ayet ayet açıkça anlatmışımdır. Böylece Kur'an kadınlarla ilgili olumlu ve kadını koruyan bir kitaptır. Benim birinci cevabım bu. Teşekkür ediyorum. Maide 90. ayet, 93. ayet. Tesettüre nasıl bağdaştırdınız diye soru soruyor. Sayın Zehra Akdağlı diye bir izleyicim gene bir soru soruyor. Yine ben Bismillahirrahmanirrahim ile başlıyorum. Maide 90. ayet, 93. ayet. Tesettüre nasıl bağdaştırdınız diye soru soruyor. Bu ayeti Maide 93 ile tesettürü nasıl bağdaştırdınız der. Çünkü tesettürle ilgili olan ayetler başta Nur 31, onun dışında Araf 22, 26, Ve Nahl suresi 81. ayetler bu tesettürle ilgili bir arada değerlendirilmesi gerekli olan ayetler bunlar çünkü. Şimdi ayet Maide 93 ile ilgili soru sorduğuna göre önce bir Maide 93'ü bir okuyalım. Der ki, iman edip salih işler yapanlar ve takva sahibi olanlara iman edişlerinden salih ameller işlemeleri ve takva sahibi oluşlarından ayrılmadıkları sürece kendilerine yiyip içtiklerinden dolayı herhangi bir günah olmayacaktır der. Çünkü Allah salih ameller işleyenleri, yani muhsin olanları sever der. Şimdi ayet bu. Maide 93. Demek ki Allah şekle önem vermiyor. Görünüşe önem vermiyor. Neye önem veriyor? Salih işler yapmaya ve böyle şekilde faaliyetler göstermeye önem veriyor. Takva sahibi olmaya önem veriyor. Nedir takva sahibi oluş? Allah'ın bildirdikleri paralelinde bir yaşam sürmekten korkmak demektir. Sürmemekten korkmak demektir daha doğrusu. Yani Allah'ın bildirdiklerine uyma çabası içinde olmak, uymamanın telaşını ve korkusunu hissetmek takvadır. İşte salih ameller, takva sahibi oluş, iman ediş, hep bunları kriterler olarak koymuş. Bu kriterlere sahip olanı şekilsel herhangi bir yönden fazla üzerinde durmam der ilahi sistem. O zaman peki tesettür neyle ilgili? Tesettür var. Şehvet yerlerini kapatacaksın der. Ve dine yönelik, yani Kur'an'ın indiği zamanki İslam dinini ilk bildirdiklerinden temelinde herhangi bir dine dayalı kıyafet önerisi yok. Çünkü insanlar zaten fakir. Yeni bir kıyafet önerisi o toplumu, o kişileri toplumdan farklı olarak gösterme ve tecrit etme, farklı bir grup oluşturma riskini oluşturacak. Ancak ne yapmış? Arap kadınının geleneksel olan şalını başını sardığı, omuzlarına sardığı ve arkaya ucunu attığı şalının arkaya attığın ucunu önüne getir ve koynunu, göğsündeki şehvet yeri organlarını ört der.
Tesettür bu. Şimdi dolayısıyla bu bir şekilsel bir görünüş ve şehvet yerlerini örtüp tedbir al diyor. Çünkü o sırada saldırı savaşları var. Ve saldırı savaşlarına karşı da koymak üzere de çöldeki aşiretlerden savaşçılar geliyor. Ve Medine savaşçılardan kaynıyor. O bakımdan kadınlar şeyinizi, şehvetlerinizi örtün ama kıyafetiniz, geleneksel neyiniz o devam etsin der. Şimdi onun için de salih amel, takva sahibi oluş ve iman ediş, imanın beş şartını kabul etme, bunlar varsa o kişide şekilsel herhangi bir zorunluluk kesinlikle söz konusu değildir ve sorumlu tutulmayacak diyor. Olay bu. Benim anladığım bu şekilde. Yaradan hiçbir şeye müdahale etmiyor diye tefekkür ediyorum. Müdahale eden yüceler, yani görev verilenler mi oluyor? İyi günler diliyorum. Sayın izleyicilerimizden Lale Akıgündüz hanımefendi bir soru sormuş bana. Ve bu soru şöyle: Yaradan hiçbir şeye müdahale etmiyor diye tefekkür ediyorum. Müdahale eden yüceler, yani görev verilenler mi oluyor diye bir soru soruyor. Ben bu konuda şu görüşümü söyleyebiliyorum. Şimdi esasında ilahi sistem bizleri yaratıyor. Akıl, akıl çalıştırma, sorgulayıcı, eleştirel bir akıl ve sorumluluk duygusuyla bizi dünyaya eğitime gönderiyor. Ve bu eğitim sırasında herhangi bir doğrudan bir ilahi sistem görevlilerinin, hami varlıklarımız dediğimiz bizim öğretmen ve kollayıcı meleklerimiz doğrudan müdahale etme yetkisine sahip değiller. Ancak bu şu şekilde olabilir. Eğer herhangi bir müdahale söz konusu olsa bile kesinlikle doğrudan müdahale söz konusu olmuyor. İlahi sistemin görevlileri sadece gözetleyici ve izleyici oluyorlar. Ve kaydedici görevli işlerini yapıyorlar. Bunu ben şeye benzetiyorum. Bir futbol maçında oyuncular var.
Hakem var ama oyunculara herhangi bir onların yerine oyun oynamak üzere müdahale söz konusu değil. Sadece oyuncular kendi bildiklerini, kendi yeteneklerine göre oyun oynuyorlar ve kurallara uyma veya uymama özgürlüğüne sahipler. Burada seyircilerde karışma söz konusu değil. Sadece bir teşvik etme, bir okeyleme ve bir motivasyon sağlama amacıyla bir seslerini çıkarma şeklinde olabiliyor ama doğrudan müdahale söz konusu değil. Şimdi dolayısıyla ancak bu normal eğitim gören öğrenci ruhlar için söz konusu. Öğrenci ruhlar arasında dünyaya bazen ilahi sistem görevli ruhlar da gönderiyor. Ve görevli ruhların kim olduğunu hiç kimsenin, hiçbirimizin bilmesi mümkün değil. Kim görevli, kim görevli değil şeklinde bir ayrım bizim yapmamız mümkün değil. Ancak ilahi sistem kimlerin özel görevli ruhlar olduğunu bilgisinin içinde. İşte o bilgiyle bazen ilahi görevlilerin görevlerine yardım etme şeklinde, organizasyonlar yapma şeklinde bir girişimleri söz konusu olabiliyor ilahi görevlilerin. Kendileri gibi insanlar arasında ilahi görevli olarak görev yapmakta olan ruhlara yardım etmeleri söz konusu olabiliyor. Ancak onun dışında doğrudan doğruya müdahale söz konusu değil. Bir de şeye de benzetiyorum ben. Bir restorana gidiyoruz, oturuyoruz. Bir garsonu biz çağırınca geliyor. Çağırmadan gelmiyor. Onun için de öğrenci ruhlarımız, hami varlıklarımız dediğimiz şeylerimiz, yardımcı meleklerimiz, biz bir şeyler istediğimiz zaman çok istersek, niyetlenirsek o zaman bize farkında olmadan olumlu ve olumsuz ilhamları yoğunlaştırıyorlar. Veya bazen bizim iyiliğimiz veya bizim istediğimiz doğrultusunda bazen olayları organize edebiliyorlar. Ancak çok istediğimiz zaman, onun için de hani bir şeyi çok isteyin, çok isteyin gerçekleşir dediğimiz konu bu şekilde gerçekleşiyor. Bizim isteğimizin yoğunlaşmasına bağlı ve bu isteğimiz sırasında Görevli melekler olumlu veya olumsuz sonuç doğuracak veya doğurmayacak şeklinde düşünmezler. Bizim isteğimize uyarlar. Benim bu konuda Kur'an'dan çıkardığım ayetler temelinde görüşüm bu. Allaha iftira etmeyin diyor ayetlerde. Öyle duydum. İnsan Allah'a nasıl iftira eder? Dinleyicilerden yine Sayın Pınar Ülkü şöyle bir soru soruyor. Allaha iftira etmeyin diyor ayetlerde. Öyle duydum. İnsan Allah'a nasıl iftira eder? Örnekler üzerinden dinlemek isterim sizden. Çok teşekkür ederiz diyor. Şimdi tabii doğru, hani Allah'a nasıl iftira edilir? Bunu şöyle açıklayacağım. Önce ayetlerden önce Allah hakkında konuşmak, Allah'ın adını vererek yalan söylemek, ek haramlaştırmaları yapmak, Kur'an dışı kurallar koymak ve bunu dinselleştirmek, bunlar birer Allaha iftiradır. Örneğin iki tane ayet var. Hud suresi 18. Ben sadece bunları söyleyeceğim. Diyor ki, Allah'a gerçek dışı yakıştırmalar yapıp iftira etmekte olan veya onun adını kullanıp insanları aldatan ve haklarını gasp edenden daha zalim kim olabilir der. Demek ki Allah'la ilgili yakıştırmalar yapmak bir iftira diyor Allah'a. Ve yine onun adını kullanıp bir şeyler söylemek, Kur'an dışı örneğin ilaveler yapmak, sanki Allah bilmiyormuş gibi veya bunu düşünmemiş de koymamış gibi Kur'an'a, ona bir iftira olarak değerlendiriyor. O bakımdan Kur'an dışı ilavelere yapmak iki ucu keskin bıçak gibi bir konu, Allah korusun demek lazım. Yani insanın kendini kollaması gerekir. Ve yine Lokman Suresi 20. ayette de şöyle bir açıklama var. Der ki, çünkü insanların bazıları elinde ne bir kılavuzu, ne bir bilgi ve ne de aydınlatıcı, yol gösterici bir kitabı olmadığı halde Allah hakkında tahminlerde, iftiralarda bulunup bilgiçlik tasladılar der. Demek ki Allah hakkında sanki çok bir şey biliyormuş gibi, gerçekmiş gibi tahminlerde bulunmak, zan üzere konuşmak diye bir ifade. Bu girişimler, bu yaklaşımlar Allah'a birer iftira olarak değerlendiriliyor. O bakımdan bizim dünya aklımızla ve dünyada yaratılmış beynimizin bu küçücük yapısıyla Yeterli olmayan bu yapısıyla bizim ne Allah'la ilgili, ne evrenle ilgili, ne yaratılışla ilgili kesin bir sonuçla konuşmamız mümkün değil. O bakımdan bundan kaçınmak gerekir ve zan üzerinde de bile bulunmamak gerekir. Tahmin bile etmemek gerekir. Canlı veya cansız varlıkların hakkının yenmesi ve kul hakkı dolayısıyla gündeme gelmesine biraz açıklar mısınız diyor. Efendim, iyi günler dileyerek yine izleyicilerin sorularına cevap vermeye devam ediyorum. Sayın Selim Bilgiç bir soru sormuş. Hocam demiş, canlı veya cansız varlıkların hakkının yenmesi ve kul hakkı dolayısıyla gündeme gelmesine biraz açıklar mısınız diyor. Şimdi olay şöyle, kul hakkı demek bir başkasını öldürmek veya herhangi bir hakkını gasp etmek. Yani o hakkı hak etmemiş birisinin ele geçirmesi. Şimdi bu hak ne olabilir? Maddi bir konu olabilir. Sağlık problemini bozarak onun hakkını yemek durumu da olabilir. Veya bir onu ki karşısındaki kişiyi manevi bir sıkıntıya sokmak da hak gaspı grubuna girer. Veya bir de bilgi mahrumiyeti uygulama. Onun hakkını da elde hak gaspı grubuna giriyor. Veya öğretilmesi gerekli olan bir bilgiyi esirgemek veya o bilgiyi karşı başkasının bir bilgisini elde etmek haksızca, haberi olmadan veya izni olmadan. Bunlar tabii çeşitli ligleri halen bir başka şekilde de uzun uzun devam ettirebiliriz. Şimdi esasında hak gaspının, hak yemenin olumsuz puanı en yüksektir. Ve işte bu en yüksek olan bu hak konusunda hak yiyene rahmet, Allah'ın rahmeti veya af edilme, tamamen af edilme söz konusu olmayacak demektir. Çünkü ve Allah da buna çok çok üzüleceğini belirtmekte ve böyle bir olayın olmamasını istemektedir. Şimdi iki ayetle ben bu konuya biraz açıklık getireceğim. Olay şöyle, Hud suresi 84. ayet şöyle diyor.
Medyen kavmine de kardeşleri Şuayb'ı elçi olarak gönderdik. Şuayb kavmine dedi ki, ey kavmim, sizi refah içinde görüyorum ama haksız kazançla sağlamış olduğunuz bu refahınızın sizi çepeçevre saran bir azabın habercisi olmasından da korkuyorum der. Demek ki bazen refah içinde oluş, haksız kazançla elde edilen bir refahın elde edilmiş olması, o kişinin refah içinde oluşundan dolayı onun imrenilmemesini istiyor. Çünkü her refahın temelinde ne olduğunu Allah'tan başka kimse bilemez. Haklı kazanç sonucu mu, haksız kazanç sonucu mu oluşmuştur? Bunu hiç kimsenin bilmesi mümkün değil. Çok çok belirgin yolsuzluklar, rüşvetler veya haksız elde etmeler dışında bilinmeyebilir çoğunlukla. Nisa suresi 29. ayette şöyle diyor bu konuda: Ey iman edenler, karşılıklı alışverişleriniz ve ilişkileriniz aldatmaya dayanmasın ve birbirinizin malını haksız bir şekilde alıp yemeyin. Yani hak gaspı yapmayın ve böyle yaparak kendinizi mahvetmeyin. Dolayısıyla hak gaspı ile kul hakkı yemek Allah'ın cezalandırması ile karşılık görecek demektir. Şimdi hakkı yenenin helalleşmesi konusu zaman zaman gündeme geliyor. Böyle bir helalleşmede günah tamamen affedilmesi söz konusu olması mümkün değil. Çünkü günah affına tek yetkili Allah'tır ve hiç kimse ben hakkımı helal ettim diyerek bir günah affına kesinlikle yeltenmemesi lazım. Çünkü öyle bir yetkimiz yok hiçbirimizin. Ve hangi inançta olursa olsun günah çıkarma dediğimiz konuda yine yanlış bir uygulama. Şimdi dolayısıyla hak yiyenin puan durumu uygun ise, hak yiyenin ve Allah da yapacağı değerlendirmede hak yiyenin bu puan durumunu da uygun bulursa ancak günahtan bir indirim belki söz konusu olabilir kişinin helalleşmesi sonucu olursa. Yoksa tamamen helal ettim demekle günahın tamamen affedilmesi mümkün değil. Çünkü Allah'ın hakkı da var. Sadece bir günah işlemek, kul hakkı yemek, haksız gasp konusunda hem kulun hakkı var hem de Allah'ın hakkı var çünkü. O bakımdan iki yönlü bir konu.